Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda siz de P K X D'de milyoner olmanızı sağlayacak bir hile göstereceğim arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Hile bug değil, hile tam olarak hile. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi P K X D'de çeşitli şekilde para kasma yöntemleri var. Ve bunlardan biri de haftalık ve günlük görevler arkadaşlar. Ve ben de bununla ilgili bir bug buldum arkadaşlar. Hemen göstereyim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu videoları izlememiz bir dakika filan sürüyor ve yani çok fazla zaman alıyor ve ben, benim göstereceğim bu hile sayesinde çok kısa sürede milyoner olabileceksiniz arkadaşlar. Evet, öncelikle herhangi bir, bir göreve tıklıyoruz. Sonra tıklıyoruz. Sonra buraya geliyor ve size direkt veriyor. Tabii bundan daha hızlı olmasını istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz.
Two hours later.
Bu sefer çalışmadı ama çalışıyor gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz, çıkıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey ekleyeyim. Bu, ya, bu hilenin karşılığında sizden küçük bir ücret istiyorum. Abone olun. Bakın veriyor. Ve bu bug sayesinde bayağı bir para kazanabilirsiniz. Bakın ben az önceden beri şey kastım. Haftalıkta mesela bir tane var. Bakalım paralı mı verecek? Tamam. Verdi bakın. Hiç uğraşmadan iki elmas kasabilirsiniz. Bakalım burada. Evet, burada da iki adet var. Hemen girelim. Şansımıza da hep şey çıkıyor. Ve bu sizi milyarder bile yapabilir. Ne milyoneri yani, milyarder. Hemen toplayalım. Evet, bakalım ne çıkacak. Sizin şansın. Hem bu kutuları da kasmış oluyorsunuz arkadaşlar. Her gün bir tane bu kutudan... Bu şapkayı çok istiyorum. Her gün birer tane bu kutudan açmış olacaksınız arkadaşlar. Bakın bu şekilde bunları da kendiniz yaparsınız. Maalesef bunlara izin vermiyor P K X'de. Ama hilesini bulursam yine ilk bu kanalda arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha şey söyleyeyim. Günlük görevleri bitirdikten sonra bakın şurada ücretsiz yazan kutular var. Kızıl Panda ganimet kutusu. Kızıl Panda kutusunda da çalışıyor arkadaşlar. Bakın. <laughs> Evet. Bu şekilde istediğiniz, hiç uğraşmıyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz, giriyorsunuz ve karşınızda kutu var. Bunu her şeyde uygulayabilirsiniz, reklamı izlemeli arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube Türkiye'de tek çalışan hile budur ve çalışıyor yani gerçekten. Bunu bekleyeceğiniz sürede tuzunun çizleyip videolarıma like atabilirsiniz. Böyle hemen tak tak yapa yapa bir sürü eşya alabilirsiniz. Ama tabii ki dediğim gibi paralı şeylerde çok işe yaramıyor. Tabii ki bir hilesi varsa yine tekrardan ilk bu kanalda olacak arkadaşlar.
Evet, bakalım ne çıkacak. Tabii ben tamamladım seti de. Bakın arkadaşlar, sizlere gösterirken otuz dakikada ne kadar eşya kastım. Videonun başında on yedi ve yedi bindi ve şu andaki parama bakar mısınız? Gerçekten de milyoner olabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki bunun tamamı boş olması sizin için daha iyi olur. Tabii ki hepsinde yani. Bunları her gün böyle yapa yapa P K X'de zengin olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü videomda sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Takipte kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.